Bu silahın iğnesini babam yıllar önce kırmıştı. Bu silah patlamaz amca. Bu silah patlamaz. Benim babam öldürüldü. Ve onu sen öldürdün.
Aziz. Yardım. Yardım et.
Yardım et. Yardım et. Şimdi değil. Bana gerçekleri söylemeden ölemezsin. O kadar kolay değil Galip Bey.
Galip Bey! Galip Bey! Galip Bey! Aziz ne yaptın? Ne yaptın kocama?
Doktor çağırın. Doktor çağırın Handan Hanım.
Galip Bey! Galip Bey!
Handan Hanım çabuk! Ölemezsin. Bana gerçekleri anlatmadan ölemezsin! Ölemezsin!
Kayboldum, her yer simsiyah. Eyvah, yanıyor yıllar. Kalbimden herkes göç etti. Bir tek aşkın payidar. Düştüm, kalktım, durdum.
Dağ gibi. Baştan yaz ey hayat sen bizi. Kapkaranlık mazimiz, kim günahkar, kim temiz, herkes suçlu, yalnız aşk aziz. Öyle bir kader ki bu, hem çok zalim hem hoyrat, bir aşk borcun var öde hayat.
Rezil olduk Azime. Koskoca Payidar ailesi insanların arasında rezil rüsva olduk. Allah'ım biz ne günah işledik.
Rabbim altından kalkamayacağımız imtihanla sınamaz bizi. Vardır bunun da bir hayrı.
Antakya'nın diline düştük, ona mı yanayım? O kızcağıza mı yanayım? Rezil rüsva oldu. O babasının lafları yenilir yutulur muydu? Ama suç Aziz'in. Öyle kızı tek başına bıraktı, çekti gitti. Hani seviyordu?
Seviyor hanımım, çok seviyor.
Seviyorum dedi, istiyorum dedi. İnsan iki eli kanda olsa kendi nişanını bırakıp çekip gitmez. Ama ben bu uğursuzlukların sebebini biliyorum. O şeytanın arka bacağı Dilruba bu kapıdan içeri girdi, ha dedim. Ondan sonra zaten olanlar oldu. O ne kenafir gözlü, o ne fettan anası kılıklı. Gözleriyle çocukları ayırdı. Ha, ay buldun mu Efnan'ı?
Hanımım, her yana baktım. Bulamadım. Çiftliğe gelen giden bütün yolları yürüdüm. Yok. Herkese de sordum. Kimse görmemiş. Ya sanki yer yarıldı bizim küçük kız içine girdi.
Ben bulurum.
Nerede bulacaksın gecenin bu saatinde kadın başına? Olmaz.
Efnan'ı bilirim, bulurum ben onu. Tasalanmayın siz.
Nereye gidiyorsun? Tövbe tövbe. E hadi yolun açık olsun.
Gel sen otur gel.
Azime, bu saatte kadın başına gidiyor. Nerede bulacak ayol? Ha gözü de görmüyor. Ha yanından geçse görmeyecek.
Ya hanımım ben sana ne demiştim ilk geldiğinde?
Ne dedin?
O duyuyor, görmüyor dedin ya sen. Ben sana ne dedim? Görüyor. O görüyor. Bir gönül gözü var onun, tuhaf bir şey. Bak ne diyorlar biliyor musun? Onu uçarken görenler varmış. Ha? Bak böyle sanki kanatlar, böyle melekler kanatlarından böyle koltuk altlarından tutmuş, onu havalandırıyorlar gibi uçuyormuş o.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Görür o, görür.
Galip Bey'in kalbi zaten yorgun. Bir de üstelik bu sekte çok fazla gelmiş.
Baba. Baba iyi misin? Baba. Baba iyi misin? Nasıl olur mu doktor bey?
Adem Bey, babanız bu geceyi atlatır. Sabah gözlerini açarsa iyileşmesi için bir şansı olacak. Çok ağır bir kalp sektesi geçirmiş.
Bir çaresi ne bileyim bir ilacı yok mu? Ne gerekiyorsa yapalım.
Ben gereken her şeyi yaptım. Beklemekten başka hiçbir çaremiz yok. Ben yarın sabah tekrar uğrarım. Tekrar geçmiş olsun.
Baba. Handan Hanım. Nasıl oldu bu?
Onu Aziz'e soracaksın. Geldiğimde baban yerde yatıyordu, can çekişiyordu. Nefes bile almıyordu.
Aziz. Ne yaptın sen? Aziz ne işin var senin burada? Buraya gelmek için mi bıraktın nişanını? Aziz! Aziz ne söyledin de babam bu hale geldi? Aziz!
Bir de susacak mısın? Galip Bey'e ne dediysen burada da aynısını söyleyeceksin. Amcan senin yüzünden ölüm döşeğinde.
Aziz!
Maksude'ye telgraf çekelim derhal.
Elbette çek. Ama babasının Aziz yüzünden ölüm döşeğinde olduğunu yazmayı da unutma.
Aziz!
Aziz! Aziz dur! Aziz! Benim yüzümden mi oldu bu olanlar?
Hayır, seninle bir ilgisi yok. Aksine bildiklerini gelip söylediğin için teşekkür ederim.
Ben böyle olsun istememiştim.
Kimsenin suçu değil Dilruba. Zamanı geldiği için oldu. Kendini suçlama.
Siz neden bahsediyorsunuz? Dilruba neden kendini suçlayacakmış?
Aziz! Öyle arkanı dönüp bana bir şey söylemeden gidemezsin. Şu an yukarıda ölüm kalım savaşı veren adam benim babam. Konuştuğun kişi de benim karım. Babamla aranızda geçenleri bana söyleme mecbursun.
Benim sana hiçbir mecburiyetim yok. Beni zorlama Adem.
Aziz, o ne yaparsa yapsın benim babam. Ve onun bu hale gelmesine sebep olan sensin. Oğul olarak açıklama benim hakkım.
Ben de tam bu hak için geldim işte. Babama ne olduğunu sormak için geldim. Buraya geldiğimde benim gözümün içine baka baka baban intihar etti dedi bana. Kendi canına kıydı dedi. Günlerce uyumadım ben. Kendimi suçladım hep, biliyor musun? Dedim ki, babam benim yüzümden mi acaba kendi canına kıydı dedim. Ne yediğim lokmadan tad aldım, ne içtiğim sudan tad aldım. Yani güldüğüm zaman bile benim aklıma hep babama ihanet ettiğim geldi. Ama benim amcamın söylediği her şey yalanmış. Benim babam ne iflas etmiş ne de kendi canına kıymış. Amcam yine bana yalan söylemiş. Benim babam öldürülmüş Adem. Benim babam öldürülmüş.